Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz sınıfıma. Bu dersimizde sizinle karbon kimyasına giriş ünitesinin kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. Bu da sıralamaya bakacak olursanız sekiz, dokuz, on, on bire denk geliyor. Haydi başlayalım birinci testimizle. Laboratuvar ortamında üretilen ilk organik bileşik kimdir? Üredir. Öyle değil mi? Diğerleri de organik bileşikler ama ilk üretilen üre. Hatta kim tarafından üretilmişti arkadaşlar? İsmini inşallah doğru yazalım. Wöhler. Friedrich Wöhler tarafından üretilmişti. Ee, ilk üretilen organik bileşik üredir. Hatta buradan yola çıkarak da organik kimya büyük bir gelişim kat etmiştir. Organik bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur? Ana kaynağı canlılar ve canlı kalıntılarıdır. Doğru mu? Doğru. Erime ve kaynama noktaları genellikle yüksek değildir, düşüktür. Kovalent bağlı bileşiklerdir. Evet, Ceyhan. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Çok rica ediyorum. Bütün organik bileşiklerin yapısında hangi elementler bulunur? Arkadaşlar bütün organik bileşiklerin yapısında bir kere kesinlikle karbon bulunur. Oksijen yerine kükürt, flor, klor, brom, iyot neyse olabilir. Hidrojenin olmadığı organik bileşikler de var mesela karbon tetraklorür. Ama kesinlikle karbon bulunmalı diyoruz. Verilen bileşikler organik ve anorganik olarak işaretlenmiş, hangileri doğru? Nedir bu? Metanamin organik, doğru. Formik asit organik, doğru. Sodyum karbonat organik değil, anorganiktir, doğru. Üçü de doğru işaretlenmiştir. Ee, dersi anlatırken şöyle de demiştim. Yapısında eğer karbonatı görürseniz anorganiktir, yapıştırın gitsin demiştim. Karbonatın olduğu her yer, bakın formik asit burada. E, formik asit değil bu. Ne bu? Karbonik asit. Karbonik asit karbonat yapısından dolayı yapısında hem karbon var hem hidrojen var ama organik bir bileşik değil, anorganiktir. E, hangisi anorganik değildir diye soruyordu beşinci soru. Yani organik bileşik. Hangisi? Potasyum permanganat, hidrojen siyanür, metil alkol bir organik bileşiktir. Bakın yapısında siyanür olan, karbonat olan kesinlikle e, anorganik bileşiklerdir. Hangisi organiktir diyor. Glikoz organik. Karbonat, kalsiyum karbonat organik değil. Karbon tetraklorür organik. Karbondioksit organik mi? Hı? Karbondioksit, karbondioksit organik değil. Metan organik. bir, üç, beş Denizli.
yedi. Hangisi anorganik bileşiklerin özelliklerinden değildir? Anorganik bileşiklerin özelliklerinden olmayan ana kaynağı doğadaki minerallerdir. Doğru. Genellikle yanıcı değildir. Organikler daha yanıcı sanki, değil mi? Tepkimeleri hızlıdır. Doğadaki sayıları organik bileşiklere göre az. Kendilerine özgü kokuları olanlar arkadaşlar organik bileşiklerdir. Hatta aromatiklerdir. Hangisi anorganik bileşiktir? Hemen seçelim. Siyanürün olduğu. Direkt seçin. Siyanür ve karbonat zaten en çok karşınıza gelen onlardır. Direkt siyanür veya karbonatın olduğunu alın hemen oradan. Ee, hangisi organik bileşik değildir diyor. Etil alkol, organik, naftalin, polietilen, sabun ama tuz ruhu neydi? Hidrojen klorür organik değildir. onuncu sorumuz. Aşağıda verilen molekül formülü bileşiklerin hangisi basit formülü diğerlerinden farklıdır? Yani sadeleştireceğiz. ikiye bölün A'yı ne gelir? C H iki. Tamam. beşe bölün ne gelir? C H iki. dörde bölün yine C H iki gelir. üçe bölün C H iki gelir. Ama Denizli'dekini ikiye böldüğünüz zaman arkadaşlar C üç H beş gelir. Denizli'nin basit formülü diğerlerinden farklı. on birinci sorumuz karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluşan ve basit formülü bu olan bir organik bileşiğin mol kütlesi yüz seksen. Arkadaşlar bir kere yüz sekseni görüyorsunuz, glikozdur bu kesinlikle. Size şöyle öyle bir kolaylık söyleyebilirim. Test kitaplarında da görmüşsünüzdür. Ben biraz bunu koymakta geç kaldım. Ee, bu testi buraya çözüp koymakta geç kaldım. Ama test kitaplarında da görmüşsünüzdür. yüz sekseni görünce direkt glikozdur. Ama yine de çözelim, adet yerini bulsun. Şimdi bunlardan oluşan basit formülü bu. Nasıl yapıyorduk? Basit formül çarpı basit formül. Öyle bir sayı ile çarpacağız ki molekül kütlesini elde edeceğiz. Molekül formülü ve molekül kütlesini elde edeceğiz. Basit formül C H iki O N ile çarpacağım. Molekül formülü de elde edeceğim arkadaşlar. Şimdi e, burada ne var? C H iki O topladığınız zaman ne gelir? on iki artı iki artı on altıdan on dört, otuz. otuzu öyle bir sayıyla çarpacağım ki mol kütlesi yüz sekseni elde edeceğim. O sayı kaç olur arkadaşlar? Her iki tarafı otuza bölürseniz, bölürseniz <laughs> altı. E, altı ile C H iki O'yu çarptım. C altı H on iki O altı.
Glikoz. Güzel. on ikinci sorumuz. Bu testteki son sorumuz sanırım. Karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin sıfır virgül bir molü yeterince yandığında sıfır virgül dört mol su ve altı virgül yetmiş iki litre karbondioksit gazı oluşuyor. Hemen şurada bir karbondioksitin molünü bulayım önce. N eşittir altı virgül yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört. sıfır virgül üç mol. Güzel. Şimdi karbon ve hidrojenden oluşan bir bileşik. Bilmiyorum. X. Yandığında karbondioksit ve su oluşuyormuş. X'ten ne kadar girmiş? sıfır virgül bir mol. Karbondioksitten ne kadar oluşmuş? sıfır virgül üç mol buldum. Suyu da sıfır virgül dört olarak vermiş. Arkadaşlar burada e, en önemli nokta ne biliyor musunuz? Bu X'in mol sayısını bire çevirmek. Bunu eğer bire çevirirseniz diğerlerinin de katsayısını bulmuş olursunuz. Yani sıfır biri on ile çarptım bir mol. on ile çarptım. Her tarafı on ile çarpıyorsunuz bu arada. üç mol. on ile çarptım dört mol. Yani bir mol X girdiğinde şuradan farklı bir renk hemen seçelim. üç mol karbondioksit, dört mol su oluşuyormuş. Tamam mı? Şimdi karbon hidrojen sayılarını alalım. Karbondan kaç tane var? üç. Burada yok. O zaman nereden gelecek bu? X'ten. C üç. Hidrojenden ne kadar var? H dört kere ikiden sekiz. C üç H sekiz bizim bileşiğimizmiş arkadaşlar. Basit formül diyor bakın soruda. Sadeleşseydi bunu daha sade haliyle yazacaktık ama sadeleşmiyor. Zaten karbon ve hidrojen demiş. Oksijen verseydi buradaki oksijenin mol sayısını da belirtirdi ya da bir ipucu verirdi. Anlaştık mı? Güzel. Diğer testimize geçelim o zaman. Yaklaşık yedi dakikada çözdük. Yani <laughs> bu testin yukarısına geçmeliyim. Heh. Yani demek ki o kadar da zor değilmiş. Öyle değil mi arkadaşlar? Hı? Basit. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep videonun sonunda söylüyormuşum. O yüzden abone sayım azmış. Öyle dedi benim öğrencilerim. Artık onları dinleyeceğim ve ortasında, başında, sonunda aklıma gelen her yerde söyleyeceğim. C X H Y organik bileşiğinin kütlece yüzde yirmi oranında hidrojen elementi bulunduğuna göre bu bileşiğin basit formülü hangisidir? Arkadaşlar kütlelerini nasıl hesaplıyorduk? Kütlece birleşme oranından gidebiliriz. Kütlece birleşme oranı neydi? on iki çarpı X bölü e, hidrojenin birdi. bir çarpı Y. Burası yirmiymiş. Yani hidrojenden yirmiymiş. Karbondan ne gelir o zaman? seksen. Hemen bir sadeleştirelim. Bir şeyler yapalım. Şurası dört kalır. Ee, şöyle sadeleştirdim üç. Yani üç x bölü y eşittir bir. Bu üç buraya geldi. X bölü y eşittir bir bölü üç. Yani C bir H üç. C H üç. biri göstermiyoruz tabii ki. C H üç. Kütlece dediği zaman kütlece birleşme oranından yola çıkarak bu şekilde çözebilirsiniz.
İkinci sorumuz. Mol kütlesi yetmiş gram bölü mol olan bir bileşiğin basit formülü C H iki ise az önceki glikoz sorusu gibi değil mi? C H ikiyi öyle bir sayıyla çarpacağım ki yetmişi elde edeceğim. Ee, on iki, iki daha on dört N eşittir yetmiş, N eşittir beş. Şuradan kütleleriyle topladım direkt, yazmadım bir daha. Ee, evet, C H ikiyi beş ile çarpacağız o zaman. Nedir? C beş H on. Neredesin? Pen, penten. Denizli. üç. Karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluştuğu bilinen bir organik bileşiğin kütlece yüzde altmışı karbon, hidrojen ve oksijen. Basit formülü nedir? Kütlelerini arkadaşlar topladığınız zaman yüz yapıyor mu? Yapıyor. O zaman şöyle yapın. C, H, O'yu yazdık mı? Sonra gelin deyin ki bundan altmış, bundan hidrojenden sekiz, oksijenden de otuz iki varmış. Ben bunları mol kütlelerine böleceğim ve mollerini bulacağım deyin. Mol kütleleri burada vermiş. Karbon altmış bölü on ikiden kaç tane gelir? beş. Hidrojen sekiz, oksijen de iki. Nerede? Edirne'de. Bu kadar kolay. Tamam mı? Organik gözünüzde büyütecek kadar zor bir ders, zor bir ünite değil arkadaşlar. Lütfen birazcık çaba gösterin, anlamaya çalışın. Zaten gerisi gelir. E, fark edersiniz, aa ben yapabiliyormuşum dersiniz. Molle ilgili ya da kimyasal hesaplamalarla ilgili bir sıkıntınız varsa önce ona biraz bakın. Hatırlarsınız, mutlaka <laughs> hatırlarsınız, bir de konuşabilsem. Ondan sonra bu konulara tekrar bakın, yapabileceğinizi göreceksiniz. Bir organik bileşiğin sıfır virgül dört mol yakıldığında sıfır virgül sekiz mol karbondioksit ve bir nokta iki mol su oluşuyormuş. Bu bileşiğin molekül formülü nedir? Hemen yazalım yine, bakın aynı mantık. Bu sefer molleri direkt vermiş. X sıfır virgül dört mol, karbondioksit sıfır virgül sekiz mol, su da bir nokta iki mol. Ne demiştim ben? X'i bire çevirin. Kaçla çarpmam lazım X'i bire çevirmek için? iki buçukla mı çarpmam lazım? Ne yapmam lazım sizce arkadaşlar? iki buçuk bence de. iki buçukla çarptım. Burası bir mol. iki buçukla çarptım. Burası iki mol. bir nokta ikiyi de iki buçukla çarparsanız üç mol gelir. Güzel. Demek ki X bir iken hemen şuradan yazıyorum. Karbondioksit iki, su üç. Sayın hemen karbondan kaç tane geliyormuş? iki. Hidrojenden altı. Bileşiğin molekül formülünü sormuş. Basit formül deseydi sadeleştirecektim. Cevabımız Adana.
beş. Bir organik bileşiğin dokuz virgül iki gramı yandığında sıfır virgül dört mol karbondioksit, sıfır virgül altı mol su oluşuyormuş. Güzel. Bu bileşiğin basit formülü hangisidir? Arkadaşlar bakın. Burada da şöyle yapacağız. dokuz virgül iki gram bileşik içerisinde oksijen var mı yok mu bilmiyorum. Olabilir, şıklarda vermiş. Peki içerisinde ne kadar neden var, nasıl bulacağım? Şöyle sıfır virgül dört mol karbondioksit dedik ya. Karbondioksitteki karbon nereden geliyor? Organik bileşiğimizden. Yani sıfır virgül dört mol karbon var. sıfır virgül altı mol su dedik. sıfır virgül altı çarpı ikiden bir nokta iki mol hidrojen var. Hemen bunların kütlelerini hesaplayalım. M A, M A ile çarpıyoruz. on iki ile çarpın dört virgül sekiz. bir ile çarpın bir virgül iki. Toplayın ne oldu? altı gram. Bileşik üç virgül iki gramdı. Şey pardon dokuz virgül iki gramdı. O zaman üç virgül iki gramı nedir? Oksijen. Yazıyorum dokuz virgül iki eksi altı üç virgül iki gram oksijendir. Tamam mı? Tek tek buldum. Karbondan kaç mol var, kaç gram? Hidrojenden kaç mol var, kaç gram? Topladım altı. dokuz virgül ikiye eşit çıkmadığı için diyorum ki o zaman geri kalanı da e, oksijendir. Tamam mı? Şimdi şurayı silelim. Devamını da bu köşeye yazalım. Ee, yine molden gideceğiz. Karbon ve e, hidrojenin molü belli zaten. Oksijenin molünü bulacağım. Karbonun molü belli, belliydi. Ne dedik? sıfır virgül dört mol. Soruda da, da vermişti zaten. Hidrojenin e, sıfır, özür dilerim, bir nokta iki mol çarptık. Oksijen nedir? Oksijen de üç virgül iki bölü on altıdan sıfır virgül iki mol yazıyorum. Arkadaşlar bunu en sade haline çevireceğim. Basit formülü istiyor. Her tarafı sıfır ikiye bölsem C iki H altı O nerede? Denizli'de. Tamam mı? Basit. Tabloda bazı bileşiklerin molekül ve basit formülleri verilmiş. Hangilerinin basit formülü doğru yazılmıştır? Ee, evet, sadeleşmez. Aynı kalır. Öyle değil mi? Bunu ikiye bölersiniz. Olabilir. Evet. Bunun sade, e, pardon <laughs> en sade hali nedir? dörde bölün. C H iki, C iki H dört değil arkadaşlar. bir iki olacak cevabımız. yedi. Karbon elementinin oluşturacağı bağ şekli değildir. Karbon kaç bağ yapar?
Karbon altıydı. iki, dört. bir, iki, üç, dört. dört tane boşta noktası olduğuna göre dört bağ yapar. Denizli'deki gibi beş bağ değil. Karbon elementi ile ilgili hangileri doğrudur? Kararlı bileşiklerindeki bağ sayısı dört. Elektronegatifliği fazla olduğu için çok sayıda bileşik yapar. Arkadaşlar karbonun elektronegatifliği fazla değil, elektronegatifliği az. Etrafındaki dört noktadan dolayı çok fazla bağ yapar. İşte çok fazla bileşik yapar. Düz, dallanmış, zincirli ve halkalı yapıda bileşik oluşturabilir. Karbon elementinin allotropları ile ilgili hangileri doğrudur? Allotroplarında farklı hibritleşme yapabilirler. Olabilir. Molekül şekilleri farklı olabilir. Elmas bilinen en sert el allotropudur. Ellotrop diyecektim. Ee, yine allotroplarla ilgili bir soru. Kullanım alanlarının doğru eşleştirilmesi hangisidir? Grafen. Grafen neydi arkadaşlar? Elektronik kağıt. Fulleren, kurşun geçirmez yelek, grafit, kalem ucu. Nerede? Bursa'da. Hadi bakalım. on bir. Karbon nanotüplerle ilgili hangileri doğrudur? Grafite uygulanan özel işlemler sonucu nanometre boyutunda silindirik tüpler elde edilir. Doğru mu? Elmastan daha serttir. Evet. İletkenliği bakır ve gümüşten daha fazladır. Doğru mu? İletkenliği bakır ve gümüşten daha mı fazlaydı? Evet. Özel bir yapıydı. Elmastan sert ama daha esnek. İletkenliği en iletken madde bakırdan ve gümüşten daha fazla demiştik. Hangisi karbonun allotroplarından değildir? Toluen değildir. Diğerlerinin hepsi bilinen allotroplardır arkadaşlar. üçe devam edelim mi? Bunu burada bırakalım mı? Bırakalım bence. bir, iki, üç, dört öyle yapalım. Şimdilik hoşça kalın. Diğer testlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Sevgiler.